Efendim şimdi Antalya'ya gideceğiz çünkü kreşteki iki çocuğa yönelik şiddet görüntüleri Antalya'yı ayağa kaldırdı. İki küçük çocuğu dakikalar boyunca döven kreş müdürü Özlem Ünal'a tepki yağdı. Polisler tarafından gözaltına alınan Ünal çıkarıldığı nöbetçi mahkemede tutuklandı.
Vicdansız kreş müdürü küçücük çocuklara acımasızca şiddet uyguladı. O kan donduran görüntüler izleyenleri dehşete düşürdü. Finike'de bir polis memuru özel kreşe gönderdiği kızını ziyarete gitti. Çocuğunun yüzünde kızarıklık, vücudunda da morluklar olduğunu fark edince hemen darp raporu alıp şikayetçi oldu. Şikayet sonrası inceleme başlatıldı. Ekipler güvenlik kameralarının görüntülerini almak istedi. Ancak kreş yönetimi kayıt cihazının tamirde olduğunu söyleyerek bunu reddetti. Aradan günler geçti ve dün sosyal medyada yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihine ait bir güvenlik kamerası görüntüsü paylaşıldı. O korkunç görüntüler izleyenlerin kanını dondurdu. Kreş müdürü biri kız biri erkek iki çocuğu dakikalarca dövüyordu. Savcılık hemen soruşturma başlattı. Kreş müdürü Özlem Ünal gözaltına alınırken toplanan aileler tepki gösterdi. İfadesi tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edilen Ünal tutuklanarak cezaevine gönderildi. Görüntülerin ardından kendi çocuklarının da darp edildiğinden şüphelenen ancak kanıt olmayan birçok aile şikayetçi oldu. Kreş müdürünün sosyal medyadaki bu sahte pozlarının altına da tepki yorumları yağmaya başladı.
Sevgili çocuklar, yüreklerimiz sizlerle, kalplerinizden öpüyorum. Özlem Ünal, Finike Küçük Kalpler Kreşi.